Bugün için hazırlamış oldukları, kendilerini çektikleri videoları sizinle paylaşmak istiyorum. üç Aralık iki yılında almış olduğu karar sonrası uluslararası farkındalık oluşturacak gün olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla asıl engel yüreklerde de değildir. Hem ülkemizde hem de dünyada bir yerden bir yere giderken rampa veya asansör yoksa girmek istediğinizde reddediliyorsanız, yani asıl engel hayatın herkes bir engelli adayıdır. Hepimiz engelli olabiliriz. Karşı değil de bireysel farklılıklar dikkate alınarak toplumda yaşayan her bireyin hayatın her alanına
Dünyada bir milyardan daha fazla engelli birey bulunmakta. Hatırlamamız gereken şu ki hepimiz birer engelli adayız.
Hakikaten devletimiz son dönemlerde bir sosyal devlet olmanın gereği olarak engelli bireylerimize, engelli vatandaşlarımıza ve belki en az onun kadar kıymetli onların ailelerine çok ciddi destek ve katkı sağlamaya başladı. Buna ilişkin çok ciddi yeni teşkilatlar, yeni kurumsal kapasiteler, yeni mekanizmalar oluşturdu. Dolayısıyla geçmişle mukayese ettiğimizde hamdolsun çok çok ileri bir noktaya ulaştığımızı büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim. Bizim için burada kriter engelli vatandaşlarımızın hayatın her alanında var olmaları, görünür olmaları, o alanların içerisinde olmaları. Dolayısıyla günlük rutin e, sosyal hayatın yanında özellikle iş hayatında, çalışma hayatında, e, sporda, eğitimde, sanatta bunlar çoğaltılabilir. Hayatın her alanında e, engelli vatandaşlarımızın e, katılımının artması esas nihai hedefimiz bu. Dolayısıyla önemli olan bu bütünün parçası olduğumuzu hiçbir zaman unutmamak, Bir arada hayatın her alanında, her zaman diliminde ve her sahasında birlikte olmak, birlikte hareket etmek.
Engelli vatandaşlarımızı hayatın her alanına ve sürecine dahil etmek, onları desteklemek ve teşvik etmek, ihtiyaç duydukları hizmetleri en etkin ve hızlı şekilde yapmak, onların sorunlarını önceleyip çözmek, hizmet sunum mekanizmalarını buna uygun hale getirmek, sosyal hayata katılımlarını, katılımlarında onlara destek olmak, onların hayatlarını kolaylaştıracak her adımda yanlarında olmak hepimizin asli görevidir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız olarak engellilerimizin toplumsal hayata tam ve etkin katılımlarını sağlamak, maddi, manevi ve psikolojik olarak her alanda birçok çalışmalar yürütmekteyiz. İlimizde dört engelli bakım kuruluşumuzda yaklaşık altı yüz engellimize yatılı bakım hizmeti sunmaktayız. Yine beş binin üzerinde engelli yakınımıza evde bakım ücreti hizmetiyle aylık üç bin üç yüz otuz altı lira, yıllık bazda iki yüz milyonun üzerinde ödeme yapmaktayız. Yine ilimizde yaklaşık on iki bin engellimize vermiş olduğumuz engelli kimlik kartıyla ulaşım, haberleşme, vergi indirimi gibi alanlarda çeşitli haklardan faydalanmalarını sağlamaktayız.